İmam Buhari rahimehullah naklediyor bir Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayeti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, ümmetimin tamamı cennete girecektir. Direten, dayatan, razı olmayan hariç, itiraz eden hariç. Kîle ve men eba, orada bulunan sahabiler tarafından sorulmuş ya Resulallah, bu direten, dayatan kimdir, razı olmayan kimdir? Efendimiz buyurmuş ki men ata'ani dehalel cennet. Kim bana itaat ederse cennete girer. Ve men asani, kim de bana isyan ederse fakat eba, işte o kimse diretmiştir, dayatmıştır, karşı gelmiştir, benim getirdiklerime razı olmamıştır. Evet, Kur'an-ı Kerim'deki bir takım emirlerin, yasakların, hükümlerin münhasıran Kur'an-ı Kerim ayetleriyle sınırlı olduğunu söyleyen insanların, bu konuda ısrarlı olan çevrelerin çok sık başvurduğu bir şey bu. Kur'an-ı Kerim'de eti'ullah ve eti'ur Rasul tarzında geçen itaat emirleri, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e itaate bizi yönelten, ona muhalefetten bizi sakındıran ilahi emirler, ilahi hükümler. Genellikle buradan kasıt Kur'an-ı Kerim'e ve Allah'a itaattir şeklinde tevil ediliyor. Bu tevil öyle bir bela ki bunun kapısını bir açtığınız zaman bir daha kapatmanız kolay kolay mümkün olmuyor. İnsanın heva ve hevesleri, Allah korusun, Kur'an ayetlerini bile maksadından, manasından saptırıyor. Bunun için İmam Gazali merhum Kanun-u Tevil diye bir kitap yazmak zorunda kalmış. Tevilin esasları, kanunu, tevil yaparken nelere dikkat edeceğiz? Hangi hususlarda nerelere kadar tevil yapılabilir? Hangi hususlarda hangi ifadeler hakkında tevil yapılamaz? Nitekim daha evvel bahsetmiştik. Bu kabir azabıyla ilgili rivayetleri okumadan evvel İmam Ebu Hanife'den bir nakil yapmıştık. İmam Ebu Hanife o nakilde diyordu ki biz onlara iki kere azap edeceğiz. Kafirler için bundan daha büyük bir azap da vardır şeklindeki ayetleri sıraladıktan sonra diyordu ki İmam Ebu Hanife, bu ayetler sebebiyle kabir azabını inkar etmek küfürdür. Sonra devam ediyordu. Bir kimse dese ki ben bu ayetlere inanıyorum ama ayetlerin teviline inanmıyorum. Senin dediğin gibi değildir bu ayetler, başka şeyler anlatıyor dese yine kafir olur. Çünkü bu ayetlerin tevili bizzat tenzilidir. Aynen böyle diyordu İmam Ebu Hanife.
Tevili tenzilidir ne demek? Tevil edilmez demek. Bunlar muhkemdir demek. Ne anlattıkları açıktır, sarihtir. Biz bunları tevil etmeye kalksak manasını saptırırız, bozarız, maksadından saptırırız demek. Muhkem ayetler tevil edilmez. Tevile müsait ayetler vardır. Bunlara biz müteşabih diyoruz. Müteşabih ayetler ve muhkem ayetler kendi aralarında dörder gruba ayrılıyor. Usulü tefsirde ve usulü fıkıhta bunlar detaylı bir şekilde sıralanmış, anlatılmış. Muhkem bir ayeti tevil ettiğiniz zaman kendi hevanızı Allah'ın hükmünün önüne geçirmiş olursunuz. Bu kaçınılmaz bir şeydir. Muhkem ayetlerde tevil olmaz. İşte Kur'an-ı Kerim'de bizi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e itaate ve ittibaya yönlendiren, ona muhalefet etmemizi yasaklayan, bizi bundan sakındıran ayet-i kerimeler de buradan murat Allah'a itaattir şeklinde tevil edilir. Dolayısıyla bu tevil de bizim heva ve heveslerimizi Allah'ın hükmünün önüne geçirmemiz anlamına gelir Allah korusun. İşte bu hadis bu türlü tevillerin önünü alan sarih ve sahih bir hadis. Efendimiz buyuruyor ki bütün ümmetim cennete girecektir, direten hariç. Direten kim? Razı olmayan kim? Bana itaat eden cennete gidecek, bana isyan eden de direten kimsedir. Dolayısıyla cennetten mahrum kalacak. Bu hadis-i şerifi şerh eden alimler iki şekilde anlaşılabileceğini söylemişler. Kullu ümmeti, buradan kasıt bütün ümmeti davettir demişler. Benim tebliğime muhatap olan bütün insanlık demişler. Hepsi cennete gidecek, direten, dayatan kimseler hariç. Diretenden kasıt kim demişler? Efendimizin tebliğini kabul etmeye yanaşmayan kimseler. Yani küfürde kalmakta ısrar eden kimseler cennete giremeyecek. Onun dışında Efendimizin tebliğine, tebligatına muhatap olmuş ve bu tebligatı kabul etmiş herkes cennete gidecek. Dolayısıyla buradaki vemen asani hadisin sonundaki vemen asani kısmı da bana isyan eden, yani benim getirdiğim kitabı, sünneti, mesajı, tebliği kabul etmeyen, bana isyan eden demektir demişler. Fakat Allahu alem kaydıyla söyleyelim, bize doğru gelen odur ki bunu tercih eden şarihlerimiz, alimlerimiz de var. Kullu ümmeti yedhulûnel cenneteden kasıt, benim bütün ümmetim, ümmeti icabet olan yani ümmeti Muhammed cennete gidecektir.
Direten, dayatan hariç. Direten kim? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e isyan edenler. Ben Müslümanım dediği halde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dindeki merkezi konumunu, misyonunu inkar edenler. Kavlen ya da fiilen fark etmez. Ben peygamber tanımıyorum, peygamberin dindeki mevkiini tanımıyorum diyen kimse bilmiyoruz bugüne kadar kendisini Müslüman olarak ifade eden gruplar arasında. Bunu bu şekilde söyleyen yok ama fiilen Efendimizin dindeki merkezi konumunu kendi Müslümanlığı bakımından devre dışı bırakmış pek çok insan var, kitleler var. İşte ve men asani'den kasıt Allahu alem budur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e isyan etmek demek, onun gerek Kur'an ayetlerinin tefsiri beyanı bağlamındaki sünnetini, gerekse Kur'an ayetlerinin boş bıraktığı, sünnete terk ettiği alanda resen hüküm getiren hususlardaki sünnetini reddeden, buna itaati ve ittibayı reddeden insanlar kastediliyor olabilir. Allahu alem. Buna bugün her zamankinden daha sık bir şekilde rastlıyoruz. Elimizde Kur'an var. Kur'an'ın her türlü tağyirattan, bozulmadan, beşer müdahalesinden korunduğunu ifade eden ayet var. Dolayısıyla güvenilir kaynak olarak elimizde sadece Kur'an var. Kur'an dışındaki hiçbir kaynağa güvenemeyiz. Çünkü beşer müdahalesiyle gelmiştir. Beşer müdahalesine açıktır. Dolayısıyla biz onlara ihtiyacımız da yok, Allah'ın kitabı bize yeter gibi bir sloganla, buna benzer ifadelerle Müslümanlığı Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetinden bağımsız bir ideoloji haline dönüştürmek isteyenler var.